Gençler, bugün iglo yapıyoruz. Hadi başlayalım.
İglomuzu buraya yapacağız.
Evet. Bir kere bundan olacak mı? Ha, şundan yapalım. Doldur. Şimdi ilk önce burada bak şu alan, ha, evet evet. Doldur. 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 Hı.
Çek.
Evet. Bu şekilde yapıyoruz.
İlk bir ilkini koyalım.
Gördüğünüz gibi.
Tamam haydi.
Güzel orada değil, şuraya.
Olsun olsun haydi.
Ama şimdi büyük yapmam lazım. Bununla, uğra bununla uğraşamayız büyük ihtimal.
Birini ona birini ona başlayın oğlum iki iş.
Bundan yapalım. Sen koy, ben basayım.
O kadar da basmana gerek yok.
Şöyle yapalım. Şimdi paketleme. Heh, şimdi iglomuzun
Yanına.
diğer basamak taşını şu şekilde koyuyorum.
Fazla bastırınca <laughs> çıkmıyor.
Bir de bak be.
Hemen nasıl çıkar bak, gördün mü?
Ha tamam. Tamam. Hadi sen diğerini doldur.
Kırılmaması lazım.
Evet. Şöyle döneceğiz buraya işte.
Kırılmıyor zaten.
Ha, çıkma çıkıyor. Yavaş yapalım.
Biz böyle yolu açarız oğlum.
Haydi.
Yavaş yapalım, sağlam yapalım.
Ben hızlı ve sağlam yapıyorum.
Şöyle. Şöyle bekle. Bakalım şöyle.
Ben hem basıyorum.
Ya artık bu kadar bastığıma göre.
O şunun üstüne koyayım ben.
Ya şöyle basıyorum ya. Şimdi artık düzleme zamanı mesela. Şöyle koyuyorum. Bak. Sazanını koydum mu? Bak şimdi işte.
Yani üstüne koysaydın daha iyiydi ama.
Şöyle.
Onu koyarız.
Ama yanlış yapıyorsunuz. Böyle olmaz. Yuvarlağı düzgün çizemedik.
Bu da nasıl geliştiyse öyle oluyor işte.
Şimdi tepeyi yaptıralım.
Şöyle yapalım da yerlendiriyorum. Evet.
Olacak olacak.
Heh.
Kapısı burası değil mi oğlum? Kapısı kalsın.
Doldurdum, çekil.
Bir yeri kapısı kalsın ama ya.
Ha, şimdi bak sen gel öyle. Bak.
Dur şöyle.
Gel öyle, sen de böyle.
Heh, önü kapı.
Gördün mü?
Tamam al.
Abi sonra. Ha sen doldur bari. Ha ben dolduruyorum, sen de doldur. Bu, sen basıcısın hem de. Basman lazım. Sen basıp boşaltacaksın.
Oğlum sürekli daha iyi olur. Yap bir şuraya.
Sen niye sakat hareket ediyorsun? Ben basayım ama.
Tamam. Oğlum sen bunu doldurmaya devam et.
Tamam sen onu bas şey yap. Şimdi yanlış yapıyorsun.
Arkadaşlar bu kadar uğraşıyoruz ama kaç like bekliyorsun?
Evet bu, bu videoya sınırsız like lazım. Yani yani yani.
Bu diyor e, elli lira.
Bu videoya otuz like atarsanız kızakta kayma videosu gelecek.
Bak.
Harbiyim bu ne kadar basitmiş, görüyor musunuz?
Üst üste koyalım zaten.
Ha bunu kim koydu buraya?
İnşallah sen koymamışsındır.
Ben koymadım. Ha böyle getiriyorsun, böyle basıyorsun içeri, tamam mı?
Tamam. Devam ediyoruz.
Görüyor musun? İki dakika sürüyor. Neresine koyayım?
Şunlara koy işte.
Bak düşecek, düşecek.
Yok yok düşmez ama.
Arada mesafesi yok.
Aralarda çok boşluk olduğu için oldu. Şu boşluk var ya. Şu, şu kadın seviyesine çıktıktan sonra araları kapatırız.
Aa.
Evet. Hepsini şu üçüncü seviyeye çıkaralım.
Evet. Aynı seviyede olsun da.
İşte bu işin profesyoneli.
Tamam.
Tamam. Heh.
Ha. Alalım şimdi.
Kar yağmaya başladı.
Koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi sağlamlaştırmaya geçiyoruz onu.
Şöyle.
Ve kaynatacağız bunu şimdi bakalım. Tamam.
Bayağı kar geliyor ama. Olsun. Direkt kaldı.
Tamam şimdi.
Şimdi orayı da
Tamam şimdi dolduralım orayı.
Evet, devam ediyoruz.
Kapı, kapıyı kaplar artık yapmaya başladık.
Bekle, altı kapayacağım. Onun altı şura çok sağlamsız. Heh. Orası şura. Bak çıkıyor.
Ya da orada şey. Ya şu aşağısını doldur baksana Ramazan.
Tamam.
Aşağısı boş olduğu için şey etmiyor.
Çok soğuk.
Şuraya koyduk onu da. Şöyle içine girdiğimiz zaman şöyle bir yer olacak işte.
Orayı yapalım.
Ben geldim.
Bir tarafı doldu.
Evet, işçi sayımız arttı.
Ay. Evet, yoğun kar yağışı başladı şimdi.
İşçiyim ben, işçiyim, çalışmayı severim.
Yoğun kar yağışı altında.
Eğer çalışmazsanız şeyi burada. Evet, ben de ama buraya kadar. Ay.
Sen şuna eğim versene.
Hamza
İglo sudan olur.
koy. Koy abi. Ha hadi. Koy sağlam.
Evet, lapa lapa kar yağıyor, yerler tuttu, ayakkabım tuttu.
Şimdi şurayı dolduralım da sakın bırakma. Çökersin orayı. Sakın bırak.
Mesela gittikçe ama sanki şey oluyor böyle. Güveni gidiyor gibi.
Artık sağlam yok.
İşten işten.
İşte
Evet.
Evet arkadaşlar. Bayağı ilerledik. Hamza.
İçinde kar tuttu. Şu. Evet. Doldur koyalım. Yalnız içinde eğilsene. Gözükmüyor.
İyi haydi devam.
Alıyorum, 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 alıyorum.
Selam da şeyleri.
Alıyor, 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 alıyor.
Şeyleri ver. Arkadaşlar iglonun bayağısını bitirdik. Biraz çatıda sıkıntı olduğu için biraz içerisine destekler falan koyduk şöyle.
Bakın.
İşte bitmek üzere yani. Şimdi kalabilecek duruma gelmek üzere.
Hı.
Az kaldı arkadaşlar.
Bitti. Sonra.
İşte iglomuz bayağı oranda bitti. Biliyorsunuz bir giriş kısmı kaldı şöyle.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, iglomuz sonunda bitti. Şöyle. Eskisinden biraz değişti, yıkıldı, tekrar yaptık. Ramazan için de görüyorsunuz.
Evet.
Şöyle içerisi. Dışarısını göstereyim size.
İçerisini çekelim.
Şöyle.
Şöyle yani. İglomuz. Kar yağınca birazcık da beyazlayınca şu bembeyaz görüntüsü oluşur. Şu kapımız. Bu içerisi Ramazan.
Şunlar falan.
İçerisinde şu köşemiz var. Şurada bir tane köşemiz var şöyle. Şu süpürgemiz.
Delikler falan var.
Hı. Ramazan işte son delikler içerisinden bir düzen yapıyor oraya. Evet, bu şekilde iglomuz bitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayın.
Şöyle. Evet. Gösterin.
Evet.
Evet.
Böyle.